Herkese merhaba. Yine yeni yeniden mutfağıma hoş geldiniz. Bu tarifte sebzelerle harmanlayacağım. Güzel bir balık buğulama yapacağım. Hemen malzemelerimizi tanıyalım. Ben bu tarifte çupra kullanıyorum. 750 gramlık güzel büyük bir çupram var. Çok az zeytinyağı kullanacağım. 3-4 adet domatesin püresi var. Yarım yemek kaşığı kadar tereyağı, 6 dal maydanoz, 2 adet biber, 2 diş sarımsak, 1 adet kuru soğan, 1 adet patates, 1 adet limon. Balığın iç organları alınmış ve pulları temizlenmiş bir vaziyette. Onu da ekleyeyim. Ve bu tarifte fırına girebilecek çelik saplı çelik bir tava kullanmanızı tavsiye ederim. Sürekli bir tavayla uğraşıp bir de tepsi almakla uğraşmamanız için daha rahat, daha pratik olur. Hemen tarife geçelim. Ocağın büyük gözünde kısık ateşte tavamı hafif ısıttım. Biraz zeytinyağı ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar. Yarım santimlik kalınlıkta soğanları halka halka doğradım. Çok fazla dağıtmadan tavaya ekleyeceğim. Soğanlar bir yandan hafif hafif solarken biberleri hiç bölmeden derinlemesine doğruyorum. Soğanı bir dakika kadar tavada tuttum. Ardından biberleri ekliyorum. Sebzeleri çok fazla soldurmayacağım. Zaten fırına girecekler. Hafif bir yağda gösteriyorum sadece. Aynı şekilde patatesi de yarım santim kalınlığında halkalar halinde doğruyorum. Onu da tavaya ekliyorum. Ara sıra tavanızı sallayın. İki diş sarımsağım vardı. Onları da doğruyorum, ekliyorum tavaya. Sarımsakları da dağıtarak ekliyorum. Yıkadığım limonum vardı. Kabuğunu soymuyorum. Limonu daha ince bir şekilde halkalar halinde doğruyorum. Limonu da tavaya ekliyorum. Sebzeler 5 dakikadır tavada. Şimdi onlara biraz tuz ekliyorum. Ve domates püresini Tavaya ilave ediyorum. Domatesi de ekledikten sonra şöyle bir çay bardağı da su ekliyorum. Tavanın altını açıyorum. Sebzeler bir 5 dakikadır tavada hafif hafif usul usul kaynıyor. Önceden tavamın boyutuna göre kesmiş olduğum pişirme kağıdım var. Bunu buruşturup ıslatıyorum ve belirttiğim üzere içi alınmış, pulları ayıklanmış, temizlenmiş çipuram var. Onu tavaya ekliyorum. Kuyruğunun dışarıda olması hiç önemli değil. Üzerini şöyle bu pişirme kağıdıyla örtüyorum. Pişirme kağıdıyla örttükten sonra tavanın altını kapatıyorum. Önceden ısıtılmış altlı üstlü fanlı 200 derecelik fırında bir 15-20 dakika fırınlayacağım. Yine kontrollü bir şekilde. Ardından hafif balığın da üstünün kızarması için bir 5 dakikada pişirme kağıdını alıp fırınlayacağım. Şimdi fırına gönderebilirim. Yalnız son bir şey unuttum. Görsellik adına şöyle balığa çizik atıyorum. Şöyle hafif birkaç çizik atıyorum. İyi bir görsellik kazanması için attığım çiziklerden sonra pişirme kağıdını tekrar örtüyorum ve fırına atıyorum. Balığı fırına atalı 25 dakika oldu. Şimdi onu dikkatli bir şekilde çıkartacağım ve bir yemek kaşığına yakın tereyağına ekleyeceğim. Şöyle fırından aldım. Artık pişirme kağıdını çıkartacağım. Pişirme kağıdını aldım. Tereyağını şöyle ortadan ikiye böldüm. Bir tanesini bir tarafa, diğerini diğer tarafa koyuyorum. Balığa tuz atmamıştım. Hafif balığın da üstüne tuz atıyorum. Şimdi pişirme kağıtsız tekrar fırına vereceğim. Sadece bir 5-6 dakika kalacak fırında. Ardından servise hazır hale gelecek. Pişirme kağıdını da çıkarttıktan sonra balık tam tamına 8 dakika fırında kaldı. Şimdi artık fırından çıkartıyorum. Son dokunuş için sebzelerin bulunduğu kısma kıymış olduğum maydanozu ekliyorum. Ve artık servise hazır. Afiyet olsun.